Bundan elli yıl önce Bitlis'in gözden uzak köylerinde çocuklar hastalıklı doğmaya başladılar. Çocukların bir kısmı elleri, ayakları olmadan, bir kısmı da tek gözlü ya da derisi yılan derisine benzer şekilde doğuyordu. Her zaman için engelli çocukların dünyaya gelme ihtimali vardır. Bu hayatın bir parçasıdır. Fakat Bitlis'te yaşanan olay bundan çok daha farklıydı. Çünkü doğan çocukların neredeyse tamamında bu sorunlar vardı. Köylüler üzerlerinde bir bela, bir lanet olduğunu düşündüler. Haksız da değillerdi. Buna bir çare arayan halk, bölgede büyü bozmasıyla tanınmış olan bir kadına gitmeye karar verdi. Bu kadın, köylülerin Belkıs Ana olarak bildiği, Dabbe filminde ise bize Bitlisli Belkıs olarak tanıtılan o ünlü kadın. Hasan Karacadağ'ın yönetmenliğini yaptığı Dabbe serisinin beşinci filminde konusu geçen Bitlisli Belkıs. Filmde musallata uğramış olan bir kıza yardım etme amacında gözüküyor. Fakat ilerleyen sahnelerde Bitlisli Belkıs'ın yardım etmek gibi bir niyetinin olmadığı ve aslında şeytani amaçlar beslediğini görüyoruz. Yaşanan gerçek olaylar da neredeyse birebir aynı. Filmde Bitlisli Belkıs olarak tanıtılan, gerçek hayatta ise o bölgede halkın Belkıs Ana olarak tanıdığı bu kadının geçmişi hakkında pek fazla bir bilgi yok. Fakat videonun ilerleyen kısımlarında jandarmaya verilen ifadeler ve kendi görüştüğüm bir takım şahitlerin anlattıklarına şahit olacaksınız. Genel olarak yaşanan olaylar şöyledir. Bundan elli yıl önce, yani altmışlı yılların ortalarında Bitlis'te meydana gelen ve birçok çocuğun hastalıklı, bedenlerinin eksik doğması gibi sorunlar nedeniyle köylüler bir belanın, lanetin üzerlerine çöktüğünü düşünerek Belkıs Ana'dan yardım isterler. Belkıs Ana köylülere yardım edebileceğini söyler. Köylülerin işledikleri günahlar yüzünden başlarına bir bela çöktüğünü ve her ailenin hastalıklı doğan çocuğunu ona getirmesini ister. Bu olay Dabbe serisinin beşinci filminde benzer şekilde işlenmiştir. Filmde yeni doğan bir çocuk annesinden zorla alınarak köylülerin gözü önünde Bitlisli Belkıs'ın, yani gerçek ismiyle Belkıs Ana'nın bir takım emelleri için kullanılıyor. Bu olayın şahitlerinden birinin jandarma kayıtlarındaki ifadesi şöyledir.
Ben kendisini bir defa gördüm. Onun mübarekliğine ve ilmine böyle şahit oldum. Bir gece yeni doğmuş hastalıklı çocuklardan biri yine kendisine getirilmişti. O da diğer çocukların analarını evinin bahçesine çağırdı. on on iki kadar kadın Belkıs Ana'nın evinin bahçesinde oturmuş, ellerinde Kur'an-ı Kerim, hepsi bir ağızdan Belkıs'ın söyledikleri ayetleri okuyorlardı. Onlar bunu yaparken Belkıs Ana da yeni doğmuş ve iki gözü de yerinde olmayan bir çocuğu beşiğin içinde köylülerin önüne koydu. Çocuğun gözleri yoktu. Gözlerin olması gereken yer alın kısmıyla bütünleşmiş gibi deri ile kaplıydı. Çocuğun yüzüne göz şekilleri çizdi ve tuhaf yazılar yazmaya başladı. Birkaç dakika sonra hiç duymadığım sözler okuyarak gittikçe yükselen bir sesle bağırmaya başladı. Allah'ım! O sırada siyah bir gölgenin çocuğun yattığı beşiğe doğru geldiğine oradaki bütün kadınlar da ben de şahit oldum. Bu siyah gölge çocuğu alarak hızla götürdü. Oradaki kadınlar da ben de herkes çığlık çığlığa bağırarak dağıldık. Hiçbirimiz böyle bir olaya şahit olmamıştık. Benim duyduğuma göre aynı olay başka çocuklar kullanılarak dört beş defa daha tekrarlanmış. Bu çocukları böylesine götüren siyah gölge neydi? Nasıl bir güç bunu yapabilirdi? Bitlisli Belkıs tarafından alınan çocuklardan birinin babasının verdiği ifade şöyledir. İki çocuğumuz olmuş, ikisi de hastalıklı doğmuştu. Çocuklarımdan birinin elleri de kolları da yoktu. Diğerinin ise Allah kimsenin başına vermesin, derisi yılan derisi gibi, dili ise yine tıpkı yılanlarınki gibi çatallıydı. Belkıs Ana diye bildiğimiz ve bizim gibi hastalıklı çocuğu olanları iyileştiren bir hoca olduğunu öğrenince onun köyüne giderek durumu anlattık. Bizden para ya da başka bir şey istemedi. Ama bizden yeni doğmuş olan ve derisi yılan derisine benzeyen çocuğumuzu isteyerek üzerimizdeki belanın, lanetin gitmesi için ona vermemizi, Allah'ın izni ile bundan sonra doğacak olanların sağlıklı olacağını söyledi. Bir domuz öldürmemi, domuzun derisini yüzerek ona getirmemi, aynı zamanda domuzdan akan kanı da her akşam yatsı namazından sonra birer kaşık içmemizi söyledi. Dediklerini yaptık. Domuz kanını hangi gece içsek, sabaha kadar evin içinde bir takım ayak sesleri duyuyorduk. Sanki birileri kaçarcasına evin içinde koşuşturuyordu. Karım uyurken kendi kendine "Bismillah, Bismillah" diye bağırdıktan sonra Allah'a küfürler ederek uyanıyordu.
Sonrasında söylediği tarihte çocuğumu ve domuzun derisini Belkıs Ana'ya götürdüm. Evinde bizim gibi hastalıklı çocukları doğan aileler de oradaydı. Getirdiğim domuzun derisini yeni doğmuş olan çocuğun üzerine sardı. Deriye de bir takım Arapça harfler yazdı. Bunu yaparken bana dönerek, oğlunu bu belayı kaldırmak için feda ediyor musun diye üç kere sordu. Ben de ediyorum, ediyorum diyerek cevap verdim. Allah'ım! Toplandığımız odanın kapısı kendi kendine açıldı. Odadan siyah bir gölge gelerek beşikteki domuz derisine sarılı bebeği alarak götürdü. O gölgenin ne olduğunu anlamadım. Ama odadaki kadınlar da erkekler de korkuyla bağırışarak kaçıştılar. Çocukları ellerinden alınan köylüler aradan birkaç yıl geçmesine rağmen yeni doğanların da hastalıklı olması ve hayatlarının kötüye gitmesi, başlarının musibetlerden kurtulmaması üzerine toplanırlar. Bitlisli Belkıs'ın, yani Belkıs Ana olarak isimlendirdikleri hocanın evine giderler. Fakat onu evinde bulamazlar. Anlatılanlara göre eve girdiklerinde şahit oldukları şeyler birçok kişinin o köyleri terk etmesine neden olmuş. Çünkü Bitlisli Belkıs'ın evi sanki yıllardır kullanılmamış, içeride kimse yaşamamış gibiydi. Evdeki eşyaların üzerini kalın bir toz tabakası kaplamıştı. Ve Belkıs Ana'dan bir tek iz dahi yoktu. Bu çocuklara ne olmuş? Bu insanlar nereye gitmişti? Bu konuda jandarma kayıtlarında köy muhtarının anlattıkları şöyledir. Köylüler sinirliydi. O kadar insan başlarındaki bela kalksın diye evlatlarını feda etmiş ama hayatları daha da kötüye gitmişti. Çevre köylerden toplanan yirmi otuz kişi kapımı çalarak Belkıs'ın evine giderken yanlarında olmamı söylediler. Ben de köylülerle birlikte Belkıs Ana'nın evine giderek ona seslendim. Kapısı kilitliydi. Açan da olmadı. Biz de kapıyı kırarak içeri girdik. Yanımdakiler Allah, Allah diyerek korku içinde kaldı. Evde sanki kimse yaşamamış gibi bir hal vardı. Daha birkaç gün öncesine kadar herkesin girip çıktığı bu evde bir tek iz dahi yoktu. Eşyaların üzerini toz kaplamıştı. Biz de durumu jandarmaya haber verdik, siz geldiniz. O dönemlerde küçük bir çocuk olan ve kardeşlerinden biri Bitlisli Belkıs tarafından alınan ve bütün bu olaylara şahit olan kişilerden bir tanesinin kızının bana anlattıkları kelimesi kelimesine şöyledir.
Babam o zamanlar dokuz on yaşlarındaymış. Ama hala akrabalar olsun, babam olsun anlatırken tüyleri diken diken olur. Zaten bu yüzden babam çocukken Bitlis'ten İstanbul'a taşınmışız. Bir daha da hiç geri dönmedik. Babamın anlattıklarına göre küçük kardeşleri hep hastalıklı doğmuşlar. Birinin tek gözü varmış. Diğerinin ise elleri yokmuş. Sadece bizim ailemiz değil, çevredeki insanların çocukları hep bu şekilde dünyaya gelmeye başlamışlar. Bir musallat olduğunu düşündükleri için de dedemler herkes gibi çocuklarından birini Belkıs Ana'ya vermişler. Babam, dedem öyle kötü şeyler yaşamışlar ki bunu anlatırken hala titrerler. Belkıs Ana her akşam domuz kanı içmelerini söylemiş. Dedemler de o dönemlerde cahil, bilmiyorlar. Bunun bir büyü olabileceğini, başlarına kötü bir şey gelebileceğini düşünmüyorlar. O zamanlar insanlar bunları Kur'an'da var diye biliyor. Her akşam domuz kanı içtikten sonra geceleri evin içinde gölgeler dolaşıp evdeki diğer çocukların başında otururlarmış. Babamın anlattığına göre Belkıs Ana'nın dediklerini yaptıkları günlerde ne zaman bir odadan diğerine girse orada ona gülümseyen bir cinni ya da başka bir varlık mutlaka görürmüş. Hatta gece uyuduklarında evin içinde hep ayak sesleri, koşan insanların sesleri ve sanki bir yere kafeslenmiş de kurtulmaya çalışan birilerinin çığlıklarını duyarlarmış. Bazen gece tuvalete kalkacak olsun, siyah keçilerin yatağın başında beklediğine çok defa şahit olmuş. Köyün ismini vermem doğru olmaz ama buna şahit birçok insan var. O dönem Belkıs Ana'ya çocuklarını veren ya da o günlerde küçük yaşlı olup bunları bilen çok insan şu an Türkiye'nin farklı yerlerinde yaşıyor. Araştırırsanız aslında başkalarına da ulaşabilirsiniz. Konuların bir kısmı Dabbe filminde birer birer anlatılmış zaten. Şimdi söyleyeceklerim ise filmde Bitlisli Belkıs olarak bilinen, köylülerin Belkıs Ana ismini verdikleri büyücü kadın ile ilgili belki de en şaşırtıcı bilgi. Jandarma yaptığı incelemelerde, araştırmalarda böyle bir kadının varlığına dair hiçbir resmi evrak bulamadı. Bitlisli Belkıs, bölgede birçok insanın hayatını karartmasına rağmen neredeyse hiç yaşamamış gibi kendisine, hatta kendi anne ve babasına dair hiçbir bilgi bulunamamıştı.
Bu nedenle bugün bu olaya şahit olmuş birçok insan Belkıs Ana'nın çocuk sahibi olamayan ailelerin yaptığı büyüler nedeniyle bu topraklara gelmiş insan şeklinde bir cinni, bir ifrit olduğunu düşünüyor. Bitlisli Belkıs'ın büyülerinde kullandığı ve bir takım gölgeler tarafından insanların gözü önünde götürülen çocukların ne olduğu, başlarına ne geldiği ise hala bulunamadı. Fakat Bitlisli Belkıs hakkında bugüne kadar gelmiş olan tek bir fotoğraf var. Şu an gördüğünüz filmde de kullanılmış olan bu resim. Allah onun gibi belalardan, şerlerden hepimizi korusun. Amin.